İş Sağlığı ve Güvenliği 2. Bölüm İşveren ve Çalışanların Sorumlulukları. İşverenin iş sağlığı ve güvenliği yükümlülükleri. Anayasanın 17. maddesi tüm vatandaşların yaşama hakkına değinmekte. Bu kapsamda bireylerin hayatlarını maddi ve manevi olarak koruma ve geliştirme hakkına sahip olduğu, tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında vücut bütünlüğüne dokunulamayacağını belirterek yaşama hakkının anayasada teminat altına alındığı ifade edilmektedir. Anayasanın bağlayıcı yatay etkisiyle işverenler anayasada belirtilen yaşam hakkı uyarınca iş sağlığı ve güvenliğini sağlamakla yükümlüdür. İşverenin iş sağlığı ve güvenliğini sağlamakla ilgili yükümlülükleri çalışanın işle ilgili tüm sağlık ve güvenlik süreçlerini kapsar. Bu kapsamda işveren söz konusu yükümlülüklerini yerine getirmek amacıyla çalışanların her türlü risk ve tehlikelerden koruyacak önlemler alınması, çalışanlara eğitim verilmesi, mevcut risk ve tehlikelere koruyucu donanımların çalışanlara sağlanması, İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği kapsamında gerekli organizasyonun yapılması, acil durumlara yönelik çalışmalar yapılması, mevcut iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin iyileştirilmesi için çalışmalar yürütülmesi, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uyup uyulmadığını izlemek, denetlemek ve uygunsuzlukların giderilmesini sağlanması, risk değerlendirmesi yapmak veya yaptırılmak, çalışana görev verirken çalışanın sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu göz önüne alınması, yeterli bilgi ve talimat verilenler dışındaki çalışanların hayati ve özel tehlike bulunan yerlere girmemesi için gerekli tedbirlerin alınması, sağlık gözetimiyle ilgili çalışmalar yapılması, çalışanların görüşlerinin alınması ve iş sağlığı güvenliği yönetim sürecine katılımlarını sağlamakla yükümlüdürler arkadaşlar. 1 Temmuz 2002 tarihinden itibaren yürürlüğe giren 6098 sayılı Yeni Türk Borçlar Kanunu hükümleri ve 6331 sayılı İş Sağlığı Kanunu ile birlikte değerlendirildiğinde işverenlerin çalışanları sadece fiziksel, kimyasal ve biyolojik tehlike ve risklere karşı korumak ile sınırlı olmadıkları, kendisini zihinsel olarak da güçsüz hisseden çalışanlarına yol göstermeyi, bilgi vermeyi ve işçinin çıkarlarının zedelenmesini önlemeyi de içerdiği, mülga edilen Borçlar Kanunu madde 332'nin karşılığı olan Türk Borçlar Kanunu 417'de açık şekilde ifade edildiği üzere işçiyi koruma borcunun işçinin tüm kişilik değerlerini içerdiğini belirtmektedir arkadaşlar işveren için. İş yeri organizasyonu oluşturma yükümlülüğü. Bu kapsamda işletmeler gerekli uzman görevlendirmelerinin yapılması, risk analizlerinin gerçekleştirilmesi, iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesine yönelik çalışmalar yapılması, ilk yardım ve koruyucu sağlık hizmetlerinin gerekli önlemlerin alınması ve denetlemelerin yapılmasına zemin hazırlayacak düzeni oluşturması gerekir. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında işletmeler iş yeri organizasyonu gerçekleştirmek için İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu ile İş Yeri Sağlık ve Güvenlik Birimi kurmakla yükümlüdür. Kapsam dışında kalan işletmeler sağlık ve güvenliğin sağlanması hususunda sorumluluklardan muaf değildir. Ancak İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nun oluşturulması ve İş Yeri Sağlık ve Güvenlik Biriminin kurulması zorunluluğu yoktur. Bu işletmeler ortak sağlık güvenlik birimlerinden hizmet almaktadır. Yani bu hizmeti satın alma yoluyla alıyorlar arkadaşlar.
İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu kurma yükümlülüğü 60-31 sayılı kanun kapsamına giren 50 veya daha fazla çalışanın bulunduğu ve 6 aydan uzun süren işlerin yapıldığı iş yerlerinin İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu kurması gerektiği belirtilmektedir. Mevzuatın belirttiği kapsam içerisinde yer alan tüm işletmeler iş yerinde İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nun oluşturulması ve asgari kanun tarafından belirlenen periyotlar ile toplanarak çalışmalar yapması gerekir. Çalışma hayatında yardımcı nitelikte iş olarak değerlendirilen temizlik, güvenlik, yemek gibi hizmetlerin genellikle alt işverenlere yani taşeronlara verilme eğilimi ağırlık kazanmaktadır. Bu nedenle 63-31 sayılı kanunda asıl işveren, alt işveren ilişkisinin bulunduğu durumlar içinde düzenlemeler yer almaktadır. İş Sağlığı Güvenliği Kurulu kapsamında konu ele alındığında kuruluşun oluşumunu zorunlu kılan temel kriter işverenler arasındaki çalışma ilişkisinin 6 aydan fazla sürmesidir. Eğer asıl işverenle alt işveren arasındaki hizmet ilişkisi 6 aydan fazla sürüyorsa asıl işveren tarafından kurulun oluşturulduğu ancak alt işveren tarafından kurul oluşturulması gerekmeyen işlerde alt işveren asıl işverenin oluşturduğu İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'na alt işveren atamakla yükümlüdür. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu uygulamasının çalışma hayatında sıklıkla karşılaşılan durumlar arasında ilk olarak aynı çalışma alanına birden fazla işverenin paylaşması durumunda işverenler iş hijyeni ile iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin uygulanmasında işbirliği yapar. Yapılan işin yapısı göz önüne alınarak mesleki risklerin önlenmesi ve bu risklerden korunulması çalışmalarını koordinasyon içinde yapar. Birbirlerini ve çalışan temsilcilerini bu riskler konusunda bilgilendirmesi yer almaktadır. İkinci olarak ise birden fazla iş yerinin bulunduğu iş merkezleri, iş anları, sanayi bölgeleri veya siteleri gibi yerlerde iş sağlığı ve güvenliği konusundaki koordinasyon yönetim tarafından sağlanır. Yönetim iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönünden diğer iş yerlerini etkileyecek tehlikeler hususunda gerekli tedbirleri almaları için işverenleri uyarır. Bu uyarılara uymayan işverenleri bakanlığa bildirmesi gerekir. 63-31 sayılı kanuna uygun olarak çıkartılan yönetmelik hükümlerine göre kurul şu kişilerden oluşması gerekir. İşveren veya işveren vekili, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, insan kaynakları, personel, sosyal işler veya idari ve mali işleri yürütmekle görevli bir kişi, bulunması durumunda sivil savunma uzmanı, bulunması durumunda formen, ustabaşı veya usta, çalışan temsilcisi şeklinde arkadaşlar. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurullarının görev ve yetkileri yönetmelikte düzenlenmiştir. Yönetmelik hükümlerine göre kurulların görevleri iş sağlığı ve güvenliği konularında çalışanlara yol göstermek, iş yerinin niteliğine uygun iş sağlığı ve güvenliği iç yönerge taslağı hazırlamak ve uygulanmasını izlemek, iş yerindeki mesleki riskleri ve önlemleri belirlemek, işverene bu konularda önerilerde bulunmak, iş yerinde meydana gelen her iş kazası, tehlikeli durum ve meslek hastalığında gerekli araştırma ve incelemeyi yapmak, alınması gereken önlemlere bir raporla işverene bildirmek, iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği önlemlerini planlamak, programı hazırlamak, uygulanmasını izlemek, İş yerinde bakım onarım, yangın, doğal afet gibi durumlar için önlemler almak ve uygulamaları kontrol etmek, ciddi ve yakın tehlikeyle karşı karşıya kalan çalışanın çalışmaktan kaçınma hakkı talepleriyle ilgili acilen toplanarak karar vermek, İş yerinin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili yıllık rapor hazırlamak, gerekli değerlendirmeleri yapmak ve ertesi yılın önerilerini hazırlamak, İş yerinde çalışma ortamı, çalışma ilişkileri, kullanılan teknoloji, iş organizasyonu ile ilgili faktörlerin etkilerini değerlendirerek bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmaktır. İş yeri sağlık ve güvenlik birimi oluşturma yükümlülüğü. 63-31 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 8. maddesinin 8. alt fıkrasında iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının tam süreli görevlendirilmesi gereken iş yerlerinde işverenin iş yeri sağlık ve güvenlik birimi kurması zorunlu olduğu ifade edilmektedir. Bu kapsamdaki iş yerlerine ait düzenlemeler ise iş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelikte yer almaktadır. Bu kapsamda çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 750 ve daha fazla çalışanı olan iş yerleri, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 1000 ve daha fazla çalışanı olan iş yerleri, az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 2000 ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde iş yeri sağlık ve güvenlik birimi kurulması gerekmektedir. Az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 2000 ve daha fazla çalışan olan iş yerlerinde iş yeri ve sağlık güvenlik birimi kurulması gerekir. İş yeri sağlık ve güvenlik birimi en az bir iş yeri hekimiyle iş yerinin tehlike sınıfına uygun belgeye sahip en az bir iş güvenliği uzmanının görevlendirilmesiyle oluşturulur. Bu birimde işveren diğer sağlık personeli de görevlendirebilir. İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütülmesi amacıyla işveren tarafından iş yerlerinde kurulacak olan iş sağlığı ve güvenliği birimlerinde şu şartlar aranır. İş sağlığı güvenliği birimi iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütülmesi ve çalışan personel sayısına uygun büyüklükte bir yerde kurulur. Bu birimin asıl işin yürütüldüğü mekanda ve giriş katta kurulması esastır. Bu birimlerde 8'er metrekareden az olmamak üzere bir iş güvenliği uzmanı odası ile iş yeri hekimi tarafından kullanılmak üzere bir muayene odası ve 12 metrekareden az olmamak üzere bir ilk yardım ve acil müdahale odası bulunur. Tam zamanlı görevlendirilecek her iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı için aynı şartlarda ayrı birer oda tahsis edilir arkadaşlar. İş yeri sağlık ve güvenlik birimleri yapılan faaliyetler arasında İş yerinde sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturulmasına katkıda bulunmak amacıyla risklere karşı faaliyetler yürütülmesine, çalışanların sağlık gözetimlerine dair tetkikler yapılması, çalışanlara iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri verilmesi, yangın, kaza gibi acil müdahale gerektiren durumlar için acil durum planları hazırlamak ve organizasyonu sağlanması, yıllık çalışma ve değerlendirme raporları hazırlayarak sonuçları kayıt altına alınması, çalışanların yaptığı işler, sağlık muayeneleri sonuçları ve iş kazası, meslek hastalıkları kayıtları gibi kişisel bilgileri saklanması faaliyetleri yer alır arkadaşlar. Ortak sağlık ve güvenlik birimleri, yani yetkilendirilmiş toplum sağlığı merkezleri.
63-31 sayılı kanun hükümlerine göre iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini yürütmek isteyen kamu ve özel sektör kuruluşları bakanlıkça yetkilendirildikten sonra hizmet sunabilmektedirler. Bu konuda ortak sağlık ve güvenlik birimleri ve yetkilendirilmiş toplum sağlığı merkezleri faaliyet göstermektedir. Ortak sağlık güvenlik birimleri genel olarak kamu kurum ve kuruluşları, organize sanayi bölgeleriyle Türk Ticaret Kanunu'na göre faaliyet gösteren şirketler tarafından iş yerlerine iş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunmak üzere kurulan gerekli donanım ve personele sahip olan ve bakanlıkça yetkilendirilen birimlerdir. Yetkilendirilmiş toplum sağlığı merkezleri ise topluma koruyucu sağlık hizmeti sunan toplum sağlığı merkezleri bünyesinde iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini yürütmek üzere kurulan ve bakanlıkça yetkilendirilen birim olarak hizmet vermektedir. Ortak sağlık güvenlik birimleri iş yerlerinde sağlıklı ve güvenli bir ortam oluşturmasına katkıda bulunmak amacıyla iş yerlerindeki risklere karşı her türlü koruyucu, önleyici ve düzeltici faaliyetleri kapsayacak şekilde çalışma ortamının gözetimi konusunda işverene yardımcı olmakla, çalışanların sağlık gözetimi, eğitim, bilgilendirmeleri konusunda uygulamalarda bulunmakla, acil durumları belirlemek ve gerekli organizasyon ve <clears throat> işbirliğini sağlamakla, iş kazası, meslek hastalığı, çalışanların sağlık gözetimlerine ilişkin bilgileri, yani gizlilik ilkesi çerçevesinde bu bilgileri yıllık çalışma planı ve yıllık değerlendirme raporu kayıtlarını tutmakla, iş yeri hekimi, sağlık personeli ve iş güvenliği uzmanının görevlerini yerine getirip getirmediğini kontrol etmekle sorumludur. Sağlık gözetimi yapma, kayıt ve bildirim yükümlülüğü. İşveren çalışanların işe girişlerinde, iş değişikliğinde, iş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaştırmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeler halinde işin devamı süresinde çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla sağlık gözetimini zorunlu yapması gerektiği ifade edilmektedir. Diğer taraftan yapılacak işin tehlike sınıfını gözeterek çalışanlardan işe uygunlukların kontrol edilmesi amacıyla sağlık raporu istemesi gerekmektedir. İş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliği kapsamında iş yeri hekimi, iş yeri hemşiresi ve diğer sağlık personeli işletmenin tehlike sınıfını göz önünde bulundurarak çalışanları düzenli sağlık kontrolünden geçirmesi gerekir. Yönetmeliğin 9. maddesine göre periyodik kontroller az tehlikeli sınıftaki iş yerlerinde en geç 5 yılda bir, tehlikeli sınıftaki iş yerlerinde en geç 3 yılda bir, çok tehlikeli sınıftaki iş yerlerinde en geç yılda bir defa olmak üzere periyodik muayene tekrarlanır. 63-31 sayılı kanunun 14. maddesinde iş kazalarının hem işverence hem de sağlık hizmeti sunucularınca bildirilmesi gerektiği belirtilmektedir. Buna göre iş kazası bildirimi işveren tarafından kazadan sonraki 3 iş günü içinde, sağlık hizmet sunucuları tarafından ise iş kazasının sağlık hizmet sunucusuna intikal tarihinden itibaren en geç 10 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılması gerekmektedir. Meslek hastalıklarının bildirimi de 63-31 sayılı kanunun 14. maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre işveren, sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildirilen meslek hastalıklarını öğrendiği günden itibaren 3 iş günü içinde meslek hastalığı tanısı koymakla yetkilendirilen sağlık hizmet sunucuları ise tanı koydukları vakalara en geç 10 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmesi gerekmektedir arkadaşlar. Acil durumlar hakkında. Bu kapsamda ilgili yönetmelik işverenin acil durumlar hakkında sorumluluklarını belirlemiştir. Bu durumu özetleyecek olursak, çalışma ortamı, kullanılan maddeler, iş ekipmanı ile çevre şartlarını dikkate alarak meydana gelebilecek ve çalışan ile çalışma çevresini etkileyecek acil durumları önceden değerlendirerek muhtemel acil durumları belirlenmesini sağlamak, acil durumların olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler almak, acil durumların olumsuz etkilerinden korunmak üzere gerekli ölçüm ve değerlendirmeleri yapmak, acil durum planlarını hazırlar ve tatbikatlar yapmak, acil durumlarla mücadele için işverenin büyüklüğü ve taşıdığı özel tehlikeler, yapılan işin niteliği, çalışan sayısıyla iş yerinde bulunan diğer kişileri dikkate alarak önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda uygun donanıma sahip ve bu konularda eğitimli yeterli sayıda çalışanı görevlendirir ve her zaman hazır bulunmalarını sağlamak. Özellikle ilk yardım, acil tıbbi müdahale, kurtarma ve yangınla mücadele konularında iş yeri dışındaki kuruluşlarla irtibatı sağlayacak gerekli düzenlemeleri yapmak. Acil durumlarda enerji kaynaklarının ve tehlike yaratabilecek sistemlerin olumsuz durumlar yaratmayacak ve koruyucu sistemleri etkilemeyecek şekilde devre dışı bırakılması ile ilgili gerekli düzenlemeleri yapmak. Varsa alt işveren ve geçici iş ilişkisi kurulan işverenlerin çalışanlarıyla müşteri ve ziyaretçi gibi iş yerinde bulunan diğer kişileri acil durumlar konusunda bilgilendirmek şeklinde. İşveren, iş yerlerinde tehlike sınıflarını tespit eden tebliğde belirlenmiş olan çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 30 çalışana, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 40 çalışana ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 50 çalışana kadar arama, kurtarma ve tahliye, yangınla mücadele konularının her biri için uygun donanıma sahip ve özel eğitimli en az birer çalışanı destek elemanı olarak görevlendirir. İş yerinde bunları aşan sayılarda çalışanın bulunması halinde tehlike sınıfına göre her 30, 40 ve 50'ye kadar çalışan için birer destek elemanı daha görevlendirir. Ek olarak da iş sağlığı ve güvenliği kapsamında ilk yardımcı bulundurulması, az tehlikeli iş yerlerinde her 20 çalışan için bir ilk yardımcı, tehlikeli iş yerlerinde her 15 çalışana kadar bir ilk yardımcı, çok tehlikeli iş yerlerinde her 10 çalışana kadar bir ilk yardımcı bulundurulması zorunludur. Önleyici iş sağlığı güvenliği sistemi. İşverenin önleyici faaliyetler kapsamında görevleri 63-31 sayılı kanunun 4. maddesinde tanımlanmıştır. Buna göre işveren çalışanların sağlık ve güvenliklerini sağlamakla yükümlü olup bu kapsamda mesleki risklerin önlenmesi, eğitim ve bilgi verilmesi dahil her türlü tedbirin alınması, organizasyonun yapılması, gerekli araç ve gereçlerin sağlanması, sağlık ve güvenlik tedbirlerinin değişen şartlara uygun hale getirilmesi ve mevcut durumun iyileştirilmesi için çalışmalar yapacak. İş yerinde alınan iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uyulup uyulmadığını izleyecek, denetleyecek ve uygunsuzlukların giderilmesini sağlayacak. Risk değerlendirmesi yapacak veya yaptıracak. Çalışana görev verirken çalışanın sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu göz önüne alacak. Yeterli bilgi ve talimat verilenler dışındaki çalışanların hayati ve özel tehlike bulunan yerlere girmemesi için gerekli tedbirleri alacaktır. İşveren tehlike sınıfı ve çalışan sayısı dikkate alınması ile ilgili iş sağlığı güvenliği hangi iş sağlığı güvenliği profesyonellerinin görevlendireceği belirlendikten sonra işveren risk değerlendirme ekibini oluşturur. Bu ekipte işveren veya işveren vekili, iş yerinde sağlık ve güvenlik hizmetini yürüten iş güvenliği uzmanları ile iş yeri hekimleri, iş yerindeki çalışan temsilcileri, iş yerindeki destek elemanları ve iş yerindeki bütün birimleri temsil edecek şekilde belirlenen ve iş yerinde yürütülen çalışmalar mevcut veya muhtemel tehlike kaynakları ile riskler konusunda bilgi sahibi çalışanlar yer alması gerekir. İş yerinde asıl işveren alt işverenin paylaşması durumunda ise iş yerinde alt işverenler hazırladığı risk değerlendirmesinin bir nüshasını asıl işverene vermekle yükümlüdürler. Asıl işveren de alt işverenlerce hazırlanan risk değerlendirmesini kendi çalışmalarıyla bütünselleştirerek gözden kaçabilecek tüm riskleri ortadan kaldırmak için çalışmalar düzenlemek ve denetlemekle yükümlüdür arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenliği uzman ve sağlık personeli görevlendirilmesi. 6331 sayılı kanun beraberinde önleyici iş sağlığı ve güvenliği uygulamaları getirmekte. Ek olarak da çalışanların daha sağlıklı ve güvenli ortamda çalışmalarını sağlamak amacıyla işletmelerde iş sağlığı güvenliği organizasyonu kurulabilmesi için hukuki yükümlülükleri genişletmektedir. Bu kapsamda öncelik iş sağlığı ve güvenliği uzmanı ve hekiminin işletmelerde daha sık görev alması yer almaktadır. Önceki yasa uygulamasında kamu işyerlerinde 50 ve 56 işçi 50'nin altı işçi çalıştırılan iş yerlerinde iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli çalıştırma zorunluluğu bulunmamaktaydı. Yeni kanun ile tüm işletmeleri kapsayacak şekilde genişletilmiştir bu durum. Yeni yasa öncesinde İş Kanunu 81. maddesinde kapsamın darlığı anlaşılmaktadır. İlgili maddede iş sağlığı güvenliği uzmanları ve hekimlerinin sadece devamlı olarak en az 50 işçi çalıştıran ve sanayiden sayılan işletmelerde görev alması gerektiği ifade edilmektedir. Yeni yasa koruyucu ve önleyici hizmetlerden tüm çalışanların faydalanabileceğini kapsamlı şekilde düzenlemektedir. İş yeri hekimleri az tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 5 dakika, tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 10 dakika, çok tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 15 dakika olarak olacak biçimde görevlendirilirler. <coughs> Az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli sınıfta yer alan sırasıyla 2000, 1750 şeklinde ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde her 2000, 1750 çalışan için tam gün çalışacak en az bir iş yeri hekimi görevlendirilir. Çalışan sayısının 2000, 1750 sayısının tam katlarından fazla olması durumunda geriye kalan çalışan sayısı göz önünde bulundurularak birinci fıkrada belirtilen kriterlere uygun yeteri kadar iş yeri hekimi ek olarak görevlendirilir denmektedir arkadaşlar.
Sağlık gözetim yükümlülüğü yasanın 15. maddesinde çalışanların sağlık gözetimleri hususunda işverenin sorumlulukları yer almaktadır. Buna ek olarak da iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğin 9. bölümünde iş yeri hekiminin görevleri arasında sağlık gözetiminin periyodik sınırları verilmektedir. Yasaya göre işveren çalışanların maruz kaldıkları sağlık ve güvenlik risklerini dikkate alarak sağlık gözetimine tabi tutmasını zorunlu kılmaktadır. İşveren çalışanların işe gelişlerinde, iş değişikliğinde, iş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaştırılmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde işin devam süresince çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla sağlık gözetimini zorunlu yapması gerektiği ifade edilmektedir. Diğer taraftan yapılacak işin tehlike sınıfını gözeterek çalışanlardan işe uygunluklarının kontrol edilmesi amacıyla sağlık raporu istemesi gerekmektedir. İşveren özellikle tehlikeli ve çok tehlikeli iş sınıfında çalışan istihdam etmek istediğinde sağlık raporu olmayan veya raporu olumsuz sonuçlanan çalışanları işe almaması gerekir. Yasa kapsamında alınması gereken sağlık raporları iş yeri sağlık ve güvenlik biriminde veya hizmet alınan ortak sağlık ve güvenlik biriminde görevli olan iş yeri hekimi tarafından verilmektedir. Eğitim, uygulamaya konulan yeni yasa beraberinde iş yeri tiplerinde tehlike sınıflarının oluşmasını sağlamakta. Bu durumda beraberinde çalışanların tehlike sınıflarına göre farklı eğitim almaları gerekmektedir. Yeni yasanın 16. maddesine göre işverenin iş yerinde iş sağlığı ve güvenliğin sağlanması ve sürdürülebilmesi amacıyla çalışanlara ve çalışan temsilcilerine iş yerinde karşılaşılabilecek sağlık, güvenlik riskleri, koruyucu ve önleyici tedbirler, bireylerin yasal hak ve sorumlulukları, ilk yardım, olağan dışı durumlar, afetler ve yangınla mücadele ve tahliye işleri konularında eğitim vermesi gerekir. İşveren yasanın 12. maddesinde belirtilen ciddi ve yakın tehlikeye maruz kalan ve kalma riski olan bütün çalışanlara tehlikeler ile bunlardan doğan risklere karşı alınmış ve alınacak tedbirler hakkında derhal bilgilendirmesi gerektiği yasanın 16. maddesinde ifade edilmektedir. Aynı maddede risk değerlendirmesi uygulanması gerektiği de ifade belirtilmektedir. Risk değerlendirmesi destek alanları ve çalışan temsilcilerine iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili koruyucu ve önleyici tedbirler, ölçüm, analiz, teknik kontrol, kayıtlar, raporlar ve teftişten elde edilen bilgilere ulaşmalarını sağlar. Aynı zamanda yasanın 18. maddesinde işletmenin verilecek eğitimlere karar verilmesi aşamasında çalışanlara verilecek olan eğitimlerde çalışan temsilcilerin rolü vurgulanmaktadır. 63-31 sayılı kanun öncesinde çalışanlara mesleki eğitim verilmesi zorunluluğu ağır ve tehlikeli iş yapan işletmeler için zorunluyken yeni yasa ile tehlikeli ve çok tehlikeli iş yapan işletmelerde mesleki eğitim verilmesinin zorunlu olduğu ifade edilmektedir. Buna ek olarak iş kazası ve meslek hastalığı nedeniyle işinden belli bir süre uzak kalan tüm çalışanların işe geri dönüşü söz konusu olduğunda iş kazaları ve meslek hastalıkları ve güvenli çalışma yöntemleri hakkında eğitim verilmesi zorunludur. Aynı zamanda herhangi bir sebep ile iş yerinden 6 ay uzak kalmış çalışanlara tekrar işe başlamadan önce bilgilerin yenilenmesini sağlamak amacıyla eğitim verilmesi gerekecektir arkadaşlar.
İşverenler tarafından çalışanlara verilecek eğitimlerin sınırları 2013 yılında çıkarılan çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmelikle belirlenmiştir. Yönetmeliğin 6. maddesinde çalışanlara verilecek eğitimlerin periyodik sınırları verilmektedir. Buna göre eğitimlerin değişen ve ortaya çıkan yeni riskler de dikkate alınarak çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde yılda en az bir defa, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde yılda en az iki defa, 2 yılda en az bir defa, 2 yılda bir yapılıyor. Daha sonra az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 3 yılda en az bir defa verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Çalışanlara verilecek eğitimin süreleri de yönetmelikle düzenlenmiştir. Buna göre tehlike sınıfına göre işletmelerde az tehlikeli iş yerleri için en az 8 saat, tehlikeli iş yerleri için en az 12 saat ve çok tehlikeli iş yerleri için en az 16 saat eğitim verilmesi gerektiği yönetmelikte belirtilmektedir. Denetim. İşletmelerde etkin bir iş sağlığı ve güvenliği denetimi yapılabilmesi için departmanlar arası koordinasyonun, diyaloğun ve yardımlaşmanın sağlanması, nitelikli personelin istihdam edilmesi ve denetim raporlarının düzenli olarak tutulması gerekir. Günümüzde iş sağlığı güvenliği denetimlerinin önem kazanmasında işletmelerde kurulan iş sağlığı güvenliği birimlerinin önemi büyüktür. Bu kapsamda iş sağlığı ve güvenliği kurulları işletmelerdeki iç denetimin merkezinde yer almaktadır. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliğinin denetimi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı İş Teftiş Kurulu müfettişleri tarafından gerçekleştirilmektedir. Buna ek olarak da ihtiyaç durumunda SGK kurumunun müfettişleri de bu sürece destek vermektedir. Diğer taraftan iş sağlığı güvenliği uzmanları işletme içerisinde denetimi sağlamak ile görevli olmalarına rağmen cezai herhangi bir yaptırım güçleri yoktur arkadaşlar. Ülkemizde 2012 yılında çıkarılan 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası ile Ortak Sağlık Güvenlik Birimi sistemi uygulanmaya başlamıştır. Bu sistem beraberinde birçok sorun getirmesine rağmen iş gücü piyasasındaki iş sağlığı ve güvenliği uzmanı sayısının artmasına ve daha fazla işletmenin iş sağlığı ve güvenliği kapsamında bağımsız kuruluşlar tarafından denetlenmesine zemin hazırlamaktadır. Yasanın uygulamaya geçmesiyle tehlike durumları baz alınarak iş sağlığı ve güvenliği uzmanları işletmelerden bulundurulması gerektiği ortaya çıkmaktadır. 2012 yılında çıkarılan iş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğin ikinci maddesiyle uzmanların çalışabilecekleri tehlike grupları şunlardır. C sınıfı belgeye sahip olanlar az tehlikeli sınıfta, B sınıfı belgeye sahip olanlar tehlikeli ve az tehlikeli ve tehlikeli sınıflarda, A sınıfı belgeye sahip olanlar ise bütün tehlike sınıflarında yer alan iş yerlerinde çalışabilirler. İşletmeler büyüklüklerine göre ya tam süreli olarak bu uzmanları istihdam etmek veya ortak sağlık güvenlik birimlerinden iş sağlığı ve güvenliği uzmanı hizmeti almak zorundadır. İş sağlığı ve güvenliği çalışanların çalışma süreleri De 12. maddeyle düzenlenmiştir kanunda. Maddeye göre ondan az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde çalışan başına yılda en az 60 dakika görev alması gerekir. İş güvenliği uzmanları bu yönetmelikte belirtilen görevlerini yerine getirmek için şu sürelerde görev yaparlar. Az tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 10 dakika, tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 20 dakika, çok tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 40 dakika görev yapar. Ortak Sağlık Güvenlik Birimi sistemi ve iş sağlığı güvenliği uzmanlığının her işletmeye zorunlu tutulmasının iş kazalarının azaltılmasında çok önemli faktör olması beklenmektedir. Görevlendirilen iş sağlığı ve güvenliği uzmanı işletme içerisinde yapacağı denetlemeler ve risk analizleri neticesinde birçok tehlikeli ve riskli durum hakkında daha meydana gelmeden işvereni bilgilendirecektir. Bu durumda Avrupa ülkelerinin uyguladığı düzeltici ve önleyici iş sağlığı ve güvenliği sisteminin bir uzantısıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.